Selamün aleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere boncuklu ve pırpır gidilerek çok basit ve zevkli, yeni öğrenenlerin de rahatlıkla yapabileceği bir modeli yapımını anlatacağım. Ben ilk önce alt zürafaya gittim. Pudra rengi ip kullanıyorum. Krem rengi inci kullanıyorum. Sizler tabii ki kullandığınız yazmaya göre istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Şimdi yapımına başlayalım. Örneğin nasıl kurulduğunu anlatayım önce isterseniz. Gittiğimiz zürafaların üstüne şuradan başlayayım ben. Önce şurayı bitirelim. Şimdi altta gittiğimiz zürafaların üstüne, üstüne bir zürafa yapıyorum. Onun içine geri dönüp yukarı çıkıyorum. Burada boncuğu takıyorum iğneye. Boncuğumu taktım ve hemen yandaki zürafanın içine batıyorum. Daha sonra buraya geri dönüyorum ve yukarı çıkıyorum. Şimdi buranın içine üç adet pırpır yapıyorum. Pırpırlarımın büyüklüğünü iki parmağımın arasında sıkıştırarak yapıyorum, belirliyorum. Bu şekilde ilerlemeye başlayalım. Yanındakine iniyorum. Aynı şekilde karşıya batıp bir zürafa yaptım. İçine giriyorum, yukarı çıkıyorum. Bu noktada boncuğumu ekliyorum. Bir boncuk ekledim ve hemen yanındakine batıyorum.
Bunun içine geri dönüyorum. Buraya üç adet zürafa yapıyorum. Pardon, pırpır. Sürekli zürafa pırpır demekten dilim dolaşıyor, kusura bakmayın. üç adet pırpırımı yapıyorum buraya. Pırpırımızı yaptık. Aşağıya iniyorum. Hemen yanındaki zürafanın içine battım. Karşıdakine battım. Bir zürafa daha yapıyorum. İçine geri dönüyorum. Ve bu noktada boncuğumu ekliyorum. Boncuğu ekledikten sonra hemen yandaki zürafaya batıyorum. Buna battıktan sonra burada oluşturduğum yuvanın içine geri dönüp batıyorum. Bir düğüm yaptım. Oluşturduğum yuvanın içine üç adet pırpır yapıyorum. Pırpırların boylarını iki parmağım arasında sıkıştırarak birbirine eşitliyorum. Ve bu şekilde elinizle düzelterek gidebilirsiniz. Devam edelim. Yandakinin içine batıyoruz. Bu arada bunların eşitliğini sağlamaya çalışın. Göz kararı ayarlayın. Zaten yaptıkça ona zamanla eliniz alışacaktır. Yandakinin içine geldim.
Buraya battım. Buraya geri döndük. Bu noktada boncuğumuzu ekliyoruz. İğnenizin ucu ve arkasında iğne geçir, ipi geçirdiğimiz yerin biraz ince olmasına dikkat edin ki boncuklarınız geçebilsin boncuk oyası yaparken. Yandaki modeli, yandaki zürafanın içine geldik. Tekrar yaptığımız yuvanın içine batıyoruz. Şimdi buranın içine üç adet pırpır. Bu arada benim ipim bitmek üzere. Ama burayı yaptırır bana yeter. Pırpırımı yaptım. İkinciyi yapıyorum. Üçüncüyü de yapalım. Bu şekilde yaptık. Şimdi buradakine batıp çift dolayıp bitiriyorum. İpimi burada kesiyorum. Dikkatli bir şekilde dibinden kestim. Ütü yaparken de üzerine ince bir tülbenti koyup ütünün en ılık, en düşük ayarında oyalarınızı ütüleyebilirsiniz. Bu şekilde örneğimiz. Şöyle şu açıdan da göstereyim. Pudra rengi ip olduğu için kamerada biraz çıkmıyor sanki. Bu şekilde şuraları düzeltelim elimizle. Bitmiş hali bu şekilde arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma ücretsiz şekilde abone olabilirsiniz. Bu tarz videoların devamı gelecek Allah nasip ederse.
Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aynı örnekten yapıp bana Instagram'dan zarif alt tire reklam sayfasına fotoğraflarınızı gönderebilirsiniz. Sayfalarınızın, yaptığınız oyaların reklamlarını yapıyorum. Beni izleyerek iğne oyası öğrenebilirsiniz. Bu modelleri yapıp satıp ev ekonomisine faydada bulunabilirsiniz. Pazar harçlığınızı çıkarabilirsiniz. Umarım bir faydam dokunur. Ben de sayfamda reklamınızı yaparım. Satılması için yaptığınız oyaların. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.